Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için orijinal yayınlarından çok güzel bir türev sorusu seçtim. Aslında soruyu ben seçmedim. Dün bir arkadaşınız getirdi, sordu bana soruyu. Sorunun üzerinde birazcık uğraştık arkadaşlar. Birazcık yorum katarak çözülmesi gereken bir soru. Benim hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gideceğini düşündüğüm için sizinle paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar sorudan önce herhangi bir kazanım vermeyeceğim. Sadece şeyden bahsedeceğim. Ekstremum noktaları nasıl buluyoruz? Bir fonksiyonun ekstremum noktalarını bulurken arkadaşlar türevini alıp sıfıra eşitleyeceksiniz. Tabii o noktanın ekstremum noktası olabilmesi için artanlıktan azalanlığa ya da azalanlıktan artanlığa geçmesi gerekiyor. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de fonksiyonun tepe noktalarında birinci türev sıfırdır ki zaten o tepe noktaları arkadaşlar ekstremum noktalardır diyebiliriz. Şimdi soruya geçeceğim. Soruya geçtikten sonra arkadaşlar birazcık yorum yapacağız beraber. Fx eşittir x küp eksi 6x kare artı m fonksiyonunun x eksenini 3 farklı noktadan kesmesi için m'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar 3. dereceden bir fonksiyonun en fazla 3 tane kökü vardır. Ve bu kökler de arkadaşlar grafiği çizdiğiniz zaman x eksenini kesen noktalardır. Yani bu fonksiyonun 3 tane kökünün olması gerekiyor. X eksenini 3 farklı noktadan kesmesi gerekiyor. O zaman 2 tane grafik geliyor benim aklıma. Bir tanesi şöyle arkadaşlar, artandan başlayabilir. Artarak gelip azalarak gidebilir. Bir tanesi de arkadaşlar şöyle azalarak gelir. İşte artarak devam eder, azalarak gider ve x eksenini 3 noktadan kesmiş olur arkadaşlar. Şimdi bu hangi grafik olduğunu bilmiyoruz tabii bunun. Üstteki grafik mi, alttaki grafik mi olduğunu bilmiyorum. Ama bildiğim net bir şey varsa arkadaşlar bunun iki tane tepe noktası olması. Yani bu y eşittir fx fonksiyonunun kesinlikle arkadaşlar iki tane şöyle ne olması gerekiyor? Tepe noktası olması gerekiyor diyebiliriz. İki tane tepe noktası varsa arkadaşlar iki tane ekstremum noktası vardır. Ekstremum noktalarını biz nasıl buluyorduk? Bir fonksiyonun türevini alıp sıfıra eşitleyerek buluyoruz arkadaşlar. Hemen fonksiyonun türevini alıyorum o zaman. F'in türevinde x eşittir 3x kare eksi 12x oldu. Bunu da sıfıra eşitlersem 3x parantezini aldığım zaman x eksi 4 elde etmiş oldum. O da 0 oldu. Buradan arkadaşlar x eşittir 0 gelebilir ya da x eşittir 4 gelebilir. Şimdi ben bunun tablosunu yapacağım ki arkadaşlar fonksiyonun grafiğini net bir şekilde ortaya çıkarabileyim. Arkadaşlar tablo yapıyorum şöyle. Eksi sonsuz 0, 4 ve artı sonsuz olmuş oldu. Şimdi en sağdan neyle başlıyorum? Artı ile başladım. Eksi ile devam ettim. Artı ile devam ettim. Kökte işaret değişti. Arkadaşlar bu neyin grafiği? Türevinin grafiği. Fx fonksiyonunun türevinin sıfırdan büyük olduğu aralıklarda fonksiyon artan, sıfırdan küçük olduğu aralıklarda azalan, sıfırdan büyük olduğu aralıklarda artan oldu. Artanlıktan azalanlığa geçtiği sıfır noktası arkadaşlar maksimum noktası oldu. Azalanlıktan artanlığa geçtiği 4 noktası ise arkadaşlar minimum noktası oldu. Şimdi o zaman 4 noktasının minimum olabilmesi için benim grafiğimin alttaki değil de üstteki gibi olması lazım. Yani tepe noktasının arkadaşlar 4 noktasında altta olması lazım. 0 noktasında da arkadaşlar tepe noktası üstte oluşması lazım. Şimdi grafiği net bir şekilde çizebiliyorum o zaman. Hemen şurayı bir sileyim.
Şöyle oldu arkadaşlar. Grafiğin bakın 0 noktasında tepe noktası oluşturdu. 4 noktasında tepe noktası oluşturdu ve x eksenini 3 farklı noktadan da kesmiş oldu. Şurası 4 noktası. Şurası da 0 noktası. Arkadaşlar burada net bildiğim bir şey varsa o da 4 noktasında fonksiyonun negatif bir değer aldığı. Yani f4'ün 0'dan küçük olduğu, 0 noktasında ise pozitif değer aldığı. Yani f0'ın da 0'dan büyük olduğu. O zaman hemen f0'ı bir bulmak istiyorum. F0 eşittir m oldu ve m'in 0'dan büyük olması gerekiyormuş. Hemen arkadaşlar f4'ü bulmak istiyorum. F4 eşittir 4'ün 3. kuvvetinden 64 eksi 4'ün karesi 16 arkadaşlar. 16 ile 6'yı çarparsam 96 yapar. Artı m. Bunun da arkadaşlar 0'dan küçük olması gerekir. Şöyle oldu. Şurası eksi 32 artı m küçüktür 0 oldu. Eksi 32'yi karşıya atarsam m küçüktür 32 oldu. Arkadaşlar m'in aralığı o zaman 0 ile 32 arasında 31 tane m tam sayı değeri varmış diyebiliriz. Gerçekten güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.